Bugün 14 Şubat sevgililer günü. Yani onların bizim taklitlerimizi yaptıkları gün. Ne saçma bir gün. Dışarıda bugünü kutlayan insanları gördükçe sinirleniyorum. Ama en çok sana kızıyorum. Çünkü ben seni şu dışarıda sevgilisini bekleyen adamdan daha fazla özlemle beklerdim. Eminim sandan da fazla. Hala seni o özlemle bekliyorum ama gelmeni istemiyorum. Aslında bana sevgilim demeni çok azladım. Ama bana keşke seni tanımasaydım dediğin günü hatırlamak istemiyorum. Bugün dışarıda tüm gün sevgililerin gözlerine baktım. Hangisinde benim gözlerimdeki aşk var diye. Onlar gözlerini kaçırsa da ben anladım. Onların mutluluğu bizimki gibi değil. Sanırım bugün onları kıskandım. Çünkü bizim baktığımız martılar artık onların manzarasını süslüyorlar. Güneşli bulutlar onlar için poz veriyordu Vadilere Artık bana çingeneler güllerini layık görmüyordu Sen yokken Yani sen gittin Herkes bana küstü Bir tek alkoller amii bu aralar Bir yanda fotoğrafların Bir yanda müzikler Dışarıda sahte taklitlerimiz Gözyaştırımdaki umutsuzluk Dört bir yandan hatırlatıyorsun Kendini bana Yaşadığım mutluluklar Çektiğim özlem gözlerimdeki yalnızlık senin eserim. Her gün sensizliği daha iyi tanıyorum bittiğimiz günden beri. Daha çok savaşıyorum kendimle. Daha çok özlüyorum seni. Daha çok ağlıyorum. Tükeniyorum. Bugün bana acı veriyor. Onlar sevgilerini bize inat gösterince birbirlerine. Daha fazla kızıyorum sana. Ne saçma bir gün. Bugün sevgililer günü.